Peki kadınlar için de soracağım.
Süreç böyle işliyor yani.
Ee, biz hanımlar için farklılık ne? Yani bizde de şuralarda çok dökülme olabiliyor yaşla beraber. Değil mi? Hormonal değişimlerimizle, menopozla beraber. Şuraları böyle topuz falan yapınca çok buralar açılabiliyor.
Evet, bu şu alt kısımlarda o çok germekten kaynaklı uzun süreli toplamalardan kaynaklı dökülmeler oluyor ama bu tip dökülmeler yani çok bu anlamda rahatsızlık duyup buralara ne yapabiliriz diye gelen çok fazla insan olmuyor.
Ha. Hmm. Oraları oluyor mu?
Genelde saçınızı belli bir oranın üzerinde kaybettiğinizde bu rahatsızlığı hissediyorsunuz. Dedim ya hani bilinçaltında insanın özgüveniyle ve statüsüyle ilgili ciddi kaygıları var aslında bakarsanız.
Hmm.
Bunu kaybettiğiniz zaman fark ediyorsunuz.
Hmm.
Genelde daha görünür, estetik kaygılarla insana rahatsızlık veren alanlardaki dökülmelerde biz bunu uyguluyoruz.
Hello world, wake me up to another good, good morning, time to go.